Merhabalar kıymetli öğrencilerim. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ünite 4 Ahlaki Tutum ve Davranışlara devam ediyoruz. Evet, yalan söylemekten bahsedelim. Yalan söylemenin ne kadar kötü olduğundan bahsedelim. Yüce Allah Hazreti Muhammed ve arkadaşlarına dosdoğru olmalarını emretmiştir ve tüm Müslümanların asılsız ve yalan sözler söylemekten kaçınmalarını istemiştir. Kur'an-ı Kerim'in hem Hac suresinde bahsediyor hem de Hud suresinde bahsediyor. Yalan söylemek kişiyi kandırmaya girdiği için, karşıdaki insanların duygularını kötüye kullandığı için düzgün bir davranış değildir. Evet, bir söz var. Yalanlarla bir yere gidebilirsin fakat geri dönemezsin. Atasözümüz de var biliyorsunuz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar diye. Yalan söylediğiniz zaman insanları belki kısmen belli bir noktaya kadar kandırabilirsiniz fakat belli bir süreden sonra bu ortaya çıkacaktır. Diyelim ki ortaya çıkmasa bile bu Allah katında uygun değildir ve günahtır. İftira etmek daha daha kötü bir günahlardan bir tanesi. Türkçe'de kara çalmak kelimesi olarak kullanılıyor arkadaşlar. Çamur atmak, leke sürmek gibi deyimlerle ifade edilir. İftiraya bir kimseyi asılsız olarak suçlamak, onu gerçekte olmayan kötülük ve kusur isnat etmektir. İftira başkalarının hayatını karartan ve insanların yaşam dengelerini sarsan büyük bir vebaldir. Masum bir insanı zor duruma düşürüp onu sıkıntıya sokan bir davranış olduğu için Allah katına da büyük bir günahtır. Bu noktada yalandan da daha daha büyük günah iftira, insanların işlemediği bir suçtan dolayı onlara suç atmak, günah isnadında bulunmak insanları zor durumda bırakacağı için Allah katında da insanlar katında da çok büyük bir günahtır arkadaşlar. Mahremiyet dediğimiz zaman mahremiyet ihlalinden bahsedelim. İslam literatüründe buna tecessüs, aslında bu kelime casusluktan geliyor. Yani casus, tecessüs denir. Bu kavram insanların gizli hallerini, ayıp ve kusurlarını araştırmak demektir. Gizli kalması gerekenleri kötü maksatla araştırmak doğru bir iş değildir. Kültür ve tarihimizde özel hayatın, özellikle de aile hayatının mahremiyetinin korunma ilkesi vardır. Mahremiyet dediğimiz zaman kişiyi ilgilendiren, onun açığa çıkmasını istemediği özel kendisine ait korunması gereken durumlardır. Mahremiyet konusu çok çok önemli bir konu. Kişilerin ayıp ve kusurlarını araştırmak, onların bu noktada insanlara duyurmak daha büyük günahtır. Diyelim ki bir kişi günah işledi ya da işte kendi iç dünyasında farklı bir yaşantısı var. Bunu doğru bile olsa o kişinin günahını işlemek kişinin kendisine ait bir durumken onu ortaya çıkan ve yayan kişi, yani casusluk yapan kişi ondan daha fazla günah kazanmış oluyor arkadaşlar.
Evet, gıybet dediğimiz zaman gıybet bir insanın arkasından hoşlanmadığı şekilde konuşmak, bunu başkalarına aktarmak, gıybet etmek bir kişilik ihlalidir. İnsanlar arasında küskünlük, kin ve huzursuzluğa neden olur. Şimdi Peygamber Efendimiz sahabeler gelip gıybetin ne olduğunu sorduklarında Peygamber Efendimiz'e şunu söylüyor. Diyor ki kişi duyduğu zaman onun hoşuna gitmeyen bir durumdur. Örnek verecek olursak diyelim ki Canan yalan konuşan bir insan normalde ama bunu başkalarına yaydığımız zaman o kişinin duyduğu zaman hoşlanmadığı şeyleri başkasına söylediğimiz zaman bu gıybet oluyor arkadaşlar. Diyelim ki gıybetin farklı türleri var. Kişilerin hak ve özgürlüklerine ya da işte kişilere zarar verici bir özelliği varsa bunu kişilere uyarmamız noktasında uygun görülmüş. Mesela bir apartman taşındığımız zaman bir kişinin bize karşı değil herkese karşı bir kötülüğü varsa yeni taşınan bir kişi uyarma anlamında falanca kişi kötü, şöyle şöyle huyları var diye uyarma anlamında söyleniyorsa bu yanlış bir şey değil. Fakat bize göre kişinin bize yanlışı varsa, bizim sevmediğimiz bir huyu varsa bunu kişiler arasında yayıp o kişiye karşı cephe oluşturmak uygun bir şey değildir. İnsanların duyduğu zaman hoşuna gitmediği bir şeyi insanlara aktarmak uygun değildir. Bunun temel sebebi o kişinin bize mesela bir kişiyle kavga ettik, bir kişiyle farklı sıkıntılarımız oldu. Ama tutup bunu bir başkalarına aktarmak, o kişinin durumunu başkalarına söylediğimiz zaman başkalarının da kalbini karartmak, onlara küskünlük, kin ve huzursuzluk neden olacağı için gıybet yapmak günahtır. Sadece mesela bir öğrencimiz hakkında çok başarılı, çok akıllı, çok terbiyeli dediğimiz zaman arkasından diyelim bu kişinin duyduğu zaman hoşuna gideceği için gıybet sayılmaz. Gıybet demek kişinin arkasından söylenilen sözün duyduğu zaman hoşuna gitmemesi durumudur arkadaşlar. O yüzden gıybet yapmamamız gerekiyor. Evet, biraz önce de bahsettiğim gibi Peygamber Efendimiz gıybet nedir diye sorulunca kardeşinin hoşlanmadığı şeyle anılmasıdır. Ya kardeşim de o söylediğin durum varsa ne dersin diye sorulunca Peygamber Efendimiz söylediğin şey eğer onda varsa gıybet olur. Şayet yoksa ona iftira etmiş olursun. Bu daha da günah arkadaşlar. O kişide o özellik varsa bile bunu yaymak, kişilere duyurmak günahtır. O kişide o özellik yoksa, varmış gibi söyleniyorsa o iftiraya girmiş, daha da büyük günahtır. Evet, bir söz var burada da. Elinle yaptığın hayrı dilinle ziyan etme. Yani insan pek çok sevap kazanabiliyor bireysel olarak, namaz kılıyor, oruç tutuyor. Ama kişilerin arkasından konuştuğu takdirde, kalp kırdığı takdirde maalesef eliyle yapmış olduğu ya da farklı amellerle yapmış olduğu ibadetleri diliyle maalesef kaybetmiş oluyor.
Evet, bir önceki slaytta arkadaşlar duymadım, görmedim, bilmiyorum diye çocukları göstermiştik. Haset etmek, haset demek kıskançlık demek gençler. Çekememezlik anlamına gelir. Bir kimsenin sahip olduğu imkanları kıskanmak, bu imkanların ortadan kalkmasını istemek anlamına gelir. Ya da onda olmasın, bende olsun denilen tutuma biz haset, kıskançlık diyoruz. Haset ve gıpta dediğimiz iki kavram var. Bunları da açıklayacak olursak, haset etmek kişide kendisinde olmadığı bir şeyi başkasında da olmasını istememek. Gıpta, diyelim ki başarılı bir arkadaşımız var. Şöyle dediğimiz zaman o da başarılı, ben de başarılı olayım deyip ona örnek almak, ona imrenmek, bu güzel bir şey. Gıpta dediğimiz olay. Ama haset, çekememezlik, kıskançlık, onda olmasın, bende olsun demek güzel bir şey değildir. Allah'ın da hoş görmediği bir durumdur. Evet, kıskançlık duygusu başkalarının imkanlarını çalma, hak sahiplerini engel olma gibi sonuçlar doğurduğunda toplumun huzurunda aynı zamanda bozar arkadaşlar. İslami kaynaklarda sık sık iblisin Hazreti Adem'i kıskanmasında atıfta bulunarak hasedin şeytani bir huy olduğunu ifade edilir. İnsanda başkalarını gıpta etme ve imrenme isteği vardır. Bu istek dini anlamda yanlış bir şey olmayıp normal karşılamaktadır. Arkadaşlar biz bunu biraz önce bahsettiğim gibi gıpta diyoruz. Gıpta demek yani insanların durumlarını imrenme, ona özenme. Mesela diyelim ki bir arkadaşımız daha önce bahsettiğim gibi çok böyle başarılıysa, hani onu da kıskanmadan Allah'a dua ederek Allah'ım bende de olsun ama o kişide de olsun, bende de olsun diyerek kendisi için dua etmeye biz gıpta diyoruz, imrenme diyoruz. Kötü bir şey değildir. Kıskanma kötü bir şeydir arkadaşlar. Şikayet ettiğimiz yaşam belki de başkalarının hayalidir. Baktığımız zaman gerçekten insanların içinde bulunduğu nimetlerin farkında olamayabiliyor. Buradaki çocuklara baktığınız zaman gerçekten bir sırada, küçük bir sırada 5 kişi oturmuş, 4 kişi oturmuş. İnsanlar hepimiz halimize şükretmemiz gerekiyor. Evet, din kardeşinin başına gelene sevinmek, çünkü Allah ondan kurtarır ve senin başına o belayı verir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir sözü. Kimse için başına bir kötülük geldiğinde onun için sevinmemek gerekiyor. Tam aksine onun için dua etmek, yapabileceğimiz bir şey varsa ona destek olmamız gerekiyor. Bu anlamda başına güzel bir şey geldiği zaman sevinebiliriz ama kötü bir şey geldiği zaman sevinmeyelim. Çünkü o kınadığımız ya da eleştirdiğimiz şey başımıza gelmeden Peygamber Efendimiz söylüyor, o kişi ölmez diyor bakın arkadaşlar.
Evet, suizan da çok önemli. Suizan demek kötü düşünce demek. Zan kesin olmayan bilgiye dayalı hüküm vermektir. Suizan bir kişi hakkında kötü düşünme demektir arkadaşlar. Ve kötü kanaate sahip olmaktır. Hüsnü zan ise insanlar hakkında iyi düşünme demektir. Düşünce zan dediğimiz olay durum. Suizan kötü düşünce, hüsnü zan iyi düşünce demektir arkadaşlar. Evet, Kur'an'dan mesajlar var. Hucurat Suresinde ünitemizin son kısmında 111 ve 12. ayetlerde Allah Teala şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Erkekler diğer erkeklerle alay etmesinler. Onlar kendilerinden daha iyi olabilirler. Kadınlar da diğer kadınlarla alay etmesinler. Alay edilen kadınlar edenlerden daha iyi olabilirler. Birbirinizi karalamayın, birbirinize kötü ad takmayın. İman ettikten sonra fasıkla anılmak ne kötüdür. Günahlarına tövbe etmeyenler yok mu? İşte zalimler onlardır. Burada Hucurat Suresinde kişilerin gıybet yapmamasını, birbirlerinin hakkında kötü düşünmemesini söylemiştir. Özellikle fasık dediği kişi Müslüman olabilir ama günah işlediği zaman fasık, yani günahkar olmama adına bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda o kişinin istemediği kötü lakaplar, takma adlar takmamak gerekiyor. Bu daha çok küçük yaşlarda olsa da insanların hoşuna gitmediği sözleri sarf etmemek gerekiyor arkadaşlar. Evet, ayetin devamında ey iman edenler zannın çoğundan sakının çünkü bazı zanlar günahtır. Bu zan dediğimiz suizan arkadaşlar. Bazı zanların günah olduğu zan suizan. Gizlilikleri araştırmayın, birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bak bundan tiksindiniz. Allah'a itaatsizlikten de sakının. Allah tövbeleri çokça kabul etmektedir. Rahmeti sonsuzdur. Şimdi Allah Teala ayet-i kerimesinde bize o kadar güzel bir sonuç vermiş ki diyor ki birbirinizin gıybetini yaptığınız zaman, gizli durumlarınızı araştırdığınız zaman bakın normal bir insan değil, ölmüş kardeşin etini yemekten hoşlanır mı diyor. Ölen bir kişinin hemen defnedilme sebebi o kişinin maalesef çürümeye başlaması ve kötü bir koku yaymasıdır. Ölmüş bir insan etini yemek daha da kötü bir durumdur. Hatta Allah Teala burada benzetme yaparak diyor ki bundan tiksindiniz değil mi? Yani gıybet etmek o kadar kötü bir şey ki kardeşinizin, ölmüş kardeşinizin etini yemek gibidir. Ve bu durum çok tiksindirici bir durumdur. Bundan da sakının diyor. Dedi ki yapalım, yapmış olabiliriz. Bundan dolayı tövbelerimizi yapmamız gerekiyor. Allah tövbeleri kabul edendir buyuruyor arkadaşlar.
Evet, toplumsal birlik insanların birbirlerine karşı tavırlarından etkilenir. Allah'a inanan kimselerin insan ilişkilerinde onur kırıcı yaklaşımlardan uzak durmaları gerekir. Ne şekilde olursa olsun insanlarla alay etmek, onları küçümsemek ve aşağılamak gibi tavırlardan kaçınmamız gerekiyor. Hiçbir gerekçe insanların hor görülüp tahrik edilmesini haklı çıkarmaz arkadaşlar. Hile dediğimiz olay, hile yapmak insanları aldatmaya girer, kandırmak, yanıltmak. Hile doğruluk ve adaletin de aynı zamanda zıttıdır arkadaşlar. Kur'an'da hile yapıp aldatmak münafıkların özelliği olarak karşımıza çıkar. Münafık dediğimiz kimdi? Münafık inanmış gibi görünüp kalben inanmayan kişi. Münafıkların özelliklerinden birisi de doğru söylemezler, sözlerinde durmazlar ve yaptıklarını hile davranırlar. Adaletten uzak dururlar. Biz de Allah korusun münafıklık alametlerini göstermeyelim. Çünkü münafıklar diyor cehennemde kafirlerden de aşağı seviyededirler. Bakın inanmayanların da aşağı seviyesindedirler. Biz bu durumlara düşmeyelim. Bir gün Allah Resulü pazarda bir buğday servisine uğramış, elini buğday yığının içine daldırınca parmakları ıslanmıştı. Bunun üzerine satıcıya bu ıslaklık ne diye sordu. Adam şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, yağmur ıslattı. Allah'ın Resulü insanları görüp aldanmaması için o ıslak kısmı ekenin üstüne çıkarsaydın ya, karşılığını verdi. Ardından da bizi aldatan bizden değildir dedi. Şimdi buradaki satıcının amacı aslında ıslak buğday ağırlık olarak daha ağır olacağı için ıslak buğdayın orada hile yapmış oluyor. Peygamber Efendimiz diyor ki bakın ne kadar önemli. Bizi aldatan bizden değildir diyerek o kişiyi uyarmıştır. Evet, israf bakacak olursak Kur'an'a göre gerçek müminler israf ve cimrilikten uzak durur. Harcamalarında dengeli davranırlar. Bir gün Allah'ın Resulü sahabelerden birinin abdest alırken suyu israf ettiğini gördü. Bu israf nedir diye sordu. Bunun üzerine sahabe abdesti israf olur mu diye karşılık verdi. Allah Resulü evet, akan bir nehirden bile abdest alıyor olsan bu israf olur buyurdu. Burada ölçü şu arkadaşlar, bir şeyi bol bulduğumuzda, çok olduğunda onu mümkün mertebe elimizden geldiği kadar israf etmeden kullanmak, harcamak gerekiyor. Çünkü israf haramdır. Aynı zamanda başka bir hadis-i şerifte geçer. Aynı zamanda hani bazı şeyleri tabii ki düzgün yerli yerince ölçülü kullanmamız gerekiyor. Ama cimrilikten de uzak durmamız gerekiyor. Cimrilik, diyelim ki bir kişinin imkanı varsa, parası varsa onu cimri olmaması gerekiyor. Hem kendisi hem başkaları için paylaşması gerekiyor arkadaşlar.
Evet, Yeni Zelanda'da süpermarketler çocukların alışverişine canı çeker diye ücretsiz meyve dağıtmış. Burada Yeni Zelanda'da bu uygulama var. Diyelim ki durumu iyi olmayan kişi çocuklar için meyveler konmuş. Güzel bir uygulama. Cami önünde ucuz karpuzdan namazda sonraya kalmaz diye ikişer üçer sonra da alıp sonra da cami dışına bırakırsam çalınır diye içeri alan müminler. Evet, maalesef bazen durumlar böyle olabiliyor. İnsanlar tedbirini almak için aldığı karpuzları yanına getirmiş. Keşke hırsızlık, haydutluk, kötülük olmasa. Şükür etmedikten sonra dünyaları yesen ne fayda? Şükürle başladıktan sonra bir kuru ekmek değmez mi dünyalara? Güzel bir söz Şems-i Tebrizi'nin arkadaşlar. Allah'ın vermiş olduğu her türlü duruma şükretmemiz gerekiyor, hamd etmemiz gerekiyor. İnsan her ne kadar bir sürü imkana sahip olsa bile açgözlü olduğu takdirde onun farkında olamaz ve durumdan memnun kalmaz. Evet, şimdi burada paylaşmayı yanlış anlamış bir kişi. Arkadaşlar, insanlar özellikle sosyal medyadan yaptığı yemekleri ve vesaire işte yaptığı iyilikleri göstermek gibi bir kötü huyu var. Burada da bundan bahsetmiş. Paylaş, paylaştım, paylaşıyorum. Paylaşmak bu anlamda olmaz. Küçük çocuğun mesela kuşlara elindeki kuru bir simidi paylaşmasından bahsetmiş. Yani burada paylaşmak zaten vermek gizli olması gereken bir şey. Hem kişinin incitmeme adına hem de kibirlenmeme adına yapılan ibadetin gizli olması gerekiyor. Hayatın sana acımasız davrandığını düşünüyorsan onkoloji koridorlarını bir 15 dakika dolaş demiş. Onkoloji biliyorsunuz daha çok böyle hastanenin kanser tedavisi görülen yer. Hakikaten hastaneye gittiğimiz zaman insan sağlığının kıymeti ne kadar önemli olduğunu anlıyor arkadaşlar. Evet, tutum ve davranışlarımızda ölçülü olmak, erdemli olmak ölçülü olmaktır. Ölçülü olmak da dengeli hareket etmek ve aynı zamanda tutum ve davranışlarda aşırılıktan uzak durmaktır. Eskiden buna itidal denilmiş arkadaşlar. İtidal demek orta yol demek. Yüce Allah İslam'ın orta yolu benimsediğini, Müslümanların da dengeli bir ümmet olması gerektiğini ifade etmiştir. Bir insan ibadet yaparken de, yemek yerken de, her türlü uykuda da her şeyde orta yol bulmak gerekiyor. Hatta bununla ilgili Peygamber Efendimiz'e sahabelerden birisi geliyor, diyor ki ya Resulallah, falanca adam akşama kadar işte oruç tutuyor, sabaha kadar namaz kılıyor, çocuklarına ilgilenmiyor. Peygamber Efendimize diyor ki o kişiye gidip hatta ben de diyor namaz kılarım, orucumu tutarım ama ailemi de ihmal etmem. Bunu her gün yaparsan bu sende usangaçlık yapar, belli bir şeyden sonra soğursun diyor. Hakikaten de ibadet yaparken dengeli olmak lazım. Hiç yapamazlık tabii ki yapmayacağız ama makul ölçülerde yaparsak dengeli sağlamış oluruz.
Dengeli ümmet inancında, ahlakında, her türlü tutum ve davranışlarında doğruluk, dürüstlük ve adalet çizgisinde kalmaya başaran sağduyulu, ölçülü, insaflı, uyumlu nesil ve toplum anlamına gelir. Ölçülü olmanın en güzel örnekleri peygamberlerdir. Ölçülü yaşamışlardır ve çevrelerinde bunu tavsiye etmişlerdir arkadaşlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatı son derece ölçülüydü. Yüce Allah elçisini en güzel örnek nitelemiş ve Müslümanların da hayatlarını ona rehber edinmelerini istemiştir. Kur'an ahlakıyla hareket eden Hazreti Muhammed kulluğunda, alışverişinde, aile yaşantısında, savaşta ve barışta her zaman ölçülü hareket etmiştir. Kur'an, Müslümanları aşırı gitmemelerini ve haddi aşmamalarını öğütler. Maide 87. ayette Hazreti Muhammed etrafındaki ilk Müslümanların ölçülü bir yaşam sürmelerini istemiş ve aşırılıklara karşı onları uyarmıştır arkadaşlar. Bir ayette şöyle buyrulur: eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra kınanır ve çaresiz kalırsın. Buna göre Müslüman cimrilik yapmayacak, harcadığı zaman da savurgan olmayacaktır. İnsan harcamalarında ölçülü olmadığı zaman başkalarına muhtaç ve çaresiz kalır. Biraz önce de bahsettiğimiz zaman cimrilik ve israf dengesi içerisinde olmamız gerekiyor. Ne çok cimri olacağız ne de israf edeceğiz. Orta yolda olmamız gerekiyor arkadaşlar. İnsan duygularında da aynı zamanda ölçülü olması lazım. Ölçülü duygular, ölçülü davranışlar ortaya çıkarır. Duygularını kontrol edilmeli, aşırı tepkilerden uzak durulmalı. Bir atasözünde ifade edildiği gibi öfkeyle hareket etmek insana zarar getirir. Olaylar karşısında duygusuz kalmak da doğru değildir. İkisi arasında ölçülü, dengeli olmak gerekiyor. Diyelim ki çok böyle sinirli bir yapımız var. Bunu kendimizce bir orta yol bulmamız gerekiyor. İnsanlar karşısında, bir olay karşısında da tabii ki tepkisiz kalmayacağız. Orada bir kötülük varsa, bir durum varsa o kötülüğü elimizle, dilimizle, yaptığımız hareketlerle düzeltmemiz gerekiyor. Davranışlarımızda ölçülü ve dengeli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in bir sözüyle bitirelim. Hazreti Muhammed bir hadisi duygularda ölçülü olma konusunda son derece önemlidir. Dostunu severken ölçülü sev, zira günün birine düşman olabilir. Düşman da ölçülü bir şekilde davran, çünkü günün birinde dostun olabilir. Hani insanlar bazen diyebiliyoruz, ben bu kişiyle asla konuşmam, bir Müslümana yakışmaz ama denildiği zaman belki o kişi sonradan bizim çok çok yakın bir çevremizde dostumuz olabilir. Dostum dediğimiz insan yeri gelip bize düşman olabilir. İnsanları severken de, onlara değer verirken de ölçülü olmamız gerekiyor.
Bu ölçülü itidal kavramını hayatımızın her aşamasında kullanırsak çok çok iyi olur. Evet arkadaşlar, slaydımız burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.